Herkese merhaba. Rusya Kiev'i işgal etmek için başkente yirmi beş kilometre uzaklıktaki Gostomel, Irpen, Buça'yı aralıksız bombalıyor. Ukrayna ordusuysa büyük direniş sergiliyor ve bugünlerde bana birçok insan "Kızım ayrıl Kiev'den kaç" dedi. Ben de buna yanıt vermek istedim. Diyelim ki kaçtım. Nereye kadar kaçabilirim ki? iki bin on dörtte vatanımdan, evimden, Kırım'dan ayrılmak zorunda kaldım ve Kiev'e yerleştim. Şimdi Ruslar yine geliyor diye buradan da mı gideyim? Diyelim ki kaçıp hayatta kaldım. Yaşayacak mıyım sanki? sekiz yıl önce Kırım'ı kaybettik. Şimdi kaçma zamanı değil. Kaçmaktansa burada şerefimizle ölmek daha iyi. Bana tarafsız gazeteci değilsin diyebilirsiniz, eyvallah. Ama ben bir insanım. Evimi elimden aldılar. Topraklarımızı işgal ediyorlar, insanlarımızı öldürüyorlar ve tarafsızlık işgali ve katliamları anlamaya çalışmak değildir. Katille maktul aynı kefeye konulmaz. Bugün Putin kendisinin uydurduğu Ukrayna'yı neonazilerden kurtarma yalanlarıyla sivil insanları bombalıyor. Ukrayna'yı imparatorluğunun bir parçası yapmak istiyor. Putin tarafından kurtarılmaya ihtiyacımız yok. Putin ülkemize girmeden önce içinde hayat kaynayan yüzlerce şehir ve kasaba şu an tarumar edilmiş durumda. Bunların hepsi bir insanın emperyalist hırsları yüzünden oluyor ve bu kişi sadece Ukrayna için değil, bütün dünya ve insanlık için bir tehdittir. Ve eğer ki bizim kaderimize Kiev sokaklarında direnerek bu çılgınlığı durdurmak düştüyse, eğer bizim kanımızla bu felaketler duracaksa ve bir sonraki neslimiz özgür bir Kırım'da parlak geleceğe sahip olacaksa biz bedel ödemeye hazırız. Biz Kırım Türkleri tarihimizi kanımızla yazmışız. Hep direnmişizdir ve yine direniriz. O yüzden ben buradayım. Burada kalmaya devam edeceğim ve son haberleri buradan sizler için aktarmaya çalışacağım. Tek gücümüz özgürlüğe inanan sizlerin sesidir.